Aydemir Emlak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sezgin Kocabozacı. Balya Dereköy'deyiz. 658 metrekare %80 imarlı arsayı tanıtmak için geldik buraya. Çok güzel konumda bir arsa. Dikdörtgen şeklinde. Üst tarafa gittiğimizde üst tarafında çok güzel bir manzarası var. Köyü komple ayaklar altında size göstereceğim. Alt tarafında parke taşlı yollar var. Önce alt tarafından başlayalım isterseniz. Bakın girişimizde bu şekilde bir kapımız vardı. Kapımızı size gösterdik içeriye girerken. Buradan içeriye girdik. Bakın burada komple yani bir şehir hayatı gibi parke taşıyla döşenmiş yol var burada. Hemen bu şekilde çamurlanmadan hiçbir şekilde direkt buraya gelebiliyorsunuz. Köyün merkezine giden yer bu tarafta. Yan tarafta da yine komşu evlerimiz var. Arsanın içerisinden size tanıtımlar yapacağız, tanıtımlar vereceğiz, çekimler yapacağız. Gönen'e yarım saat uzaklıkta bir köydeyiz. Balya'ya da yine aynı şekilde 20-25 dakika mesafede. Ulaşımı kolay, ana yol asfalttan geliyorsunuz. Hiçbir problem yaşamadan arsamızın içerisine gelelim. Melih de havadan drone görüntüleriyle size yeri göstersin. Arsamızın önüne geldik. Bakın girişte şu şekilde bir demir kapı yapmışlar. Demir kapıdan hemen kapımızı açtık. İçeriye geldik. Bu şekilde bir girişimiz var. Aracınızla içerisine çok rahat girebileceğiniz bir yer. Dar uzun bir arsa burası. Bakın buraya doğru genişliyor. Burada komşuluk var. Bu köyde hayat var. Bu köyde yaşam var. Yani direkt buraya evinizi yaptığınızda hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elektrik direği evin hemen içerisinde. Su hattını da zaten inşaata başlayacağınız zaman direktman size bağlayacaklar. Toplamda 658 metrekare dedik. Yani 658 metrekare de az bir yer değil. Bakın hemen arsamızın kenarlarında böyle bu şekilde dut ağaçları var. Sıra sıra dut ağaçları bunlar. Ta yukarı kadar da gidiyor. Yukarıda bir ceviz ağacımız bizi bekliyor. Dutları sorduk. Dedik ki hani bu dutlar niye bu kadar çok fazla başka ağaç ekmediniz, dut ektiniz? Dut çok güzel bir dut olduğunu söylediler. Her çeşitten dut varmış bunun içerisinde. Böyle dar uzun bir parsel burası. Yukarı doğru çıkıldıkça köyün manzarası daha ayaklar altına geliyor. Şimdi size bu tarlanın en üstünden görüntü göstereceğim. En üstünü göstereceğim size burasının. Bakın şu şekilde zaten üst tarafta da bir tane hala hazırda yapılmış bir ev var. İçinde oturan komşular var.
Yani bu çitleri düzelttiğinizde, bu çitleri daha güzel bir çit yaptığınızda buraya, biraz da yükselttiğinizde çok daha güzel olacak. Bakın komple köy ayaklarımızın altında. Karşı tarafımızda çok güzel sıra sıra dağlar var. Ormanlar var. Hemen yan tarafımızda yine bir tane meşe ağacımız var. Yaprakları sararmış, artık dökecek. Ve bir de ceviz ağacımız var. Büyük bir ceviz ağacı. Bunun gölgesi de çok güzel olur bunun gölgesi. Yazın burada üfül üfül oturmak çok keyifli olur. Burayı isterseniz %80 imarlı. Burayı isterseniz bir ev yapabilirsiniz. İsterseniz bir tiny house koyabilirsiniz. Çelikten bir ev yapabilirsiniz. Çok güzel konumda bir yerde. İçerisini meyve ağaçlarıyla doldurabileceğiniz, elektriğinde, suyunda, altyapısında problem yaşamayacağınız bir yer burası. Bütün köylerde burası odunu da çok, ormanları da çok bol olduğundan köylüye odun istikakı veriyor orman. Soba ateşi hiçbir şeye benzemez. Köy yerlerinde geldiğimde ben en çok sobanın keyfini merak ediyorum. Maşinganın, kuzinenin keyfini merak ediyorum. Orada pişen yemekler çok güzel oluyor. Hemen burada yan parselimizde yine şimdi dışarıda Melih komşularla konuşuyor. Bakın görüyorsunuz. Belki kamera açısına daha gelmedi ama yeni yeni soğanlar ekilmiş. Marullar var burada da, çok güzel. Bakımlı bir yer. Hemen bu şekilde arsamızın alt kısmına geldik. Evet, size burada 658 metrekare arsamızın tanıtımını yaptık. Bize ulaşabileceğiniz irtibat telefonları aşağıda açıklama kısmında yazıyor. Fiyat bilgisi aşağıda açıklamada yazıyor. Aydemir Emlak YouTube kanalı olarak tüm takipçilerimize mutlu günler diliyorum. İyi bir Aralık ayı diliyorum. Güneşli, güzel, bol yağışlı, bereketiyle gelsin inşallah bu Aralık ayı. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ben Sezgin Kocabozacı, Aydemir Emlak olarak tüm ekip çalışanlarıyla beraber hepinize kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz efendim. Bir dahaki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Size böylesine güzel yerler çekmeye devam edeceğiz. Kupon yerler, kupon araziler çekmeye devam edeceğiz. Hepiniz hoşça kalın, sağ olun, var olun.